Fileye Temas'a hoş geldiniz. Sultanlar Ligi'ndeki takımları tanımam serimizde dördüncü takım Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları'nda aslında büyük bir değişim dönemi. Ee, koç değişikliğiyle birlikte koçumuz Zé Roberto olacak. Aynı zamanda Brezilya milli takımının da başında. Çok tecrübeli, kazanmayı bilen, takıma iyi bir blok defans yerleşimi yaptırıp karşı takımları hataya zorlayabilen bir antrenör. Çok fazla yeni oyuncu olacak, yeni bir yapılanma olacak. Dolayısıyla burada doğru bir kimya kurması onun için başarıyı getirecektir. Yeni transferlerde ilki Makris, Brezilyalı pasör, otuz üç yaşında. Geçen sene Fenerbahçe'de forma giymişti. Zé Roberto'nun aslında iyi tanıyıp iyi anlaştığı, hızlı oyun oynatıp rakibin blok dengesini bozmaya yatkın ve çok yaratıcı bir pasör Makris. Bu sene Türkiye Ligi'ne de artık iyice alışmış olup performansını geçen seneden daha yüksek tutmasını bekliyorum. İkinci transfer Sıla Çalışkan, Türk pasör, yirmi altı yaşında. Geçen senenin flash takımlarından bir tanesi olan Nilüfer Belediyespor'dan geldi. Ee, Türk pasörler arasında aslında en e, yetiştirdiğimiz en iyi pasörlerden bir tanesi. Solak olmasının da hücum tehlikesi oluşturması sebebiyle takım için avantajlı olabilen bir pasör. Özellikle Sultanlar Ligi'nde olan yabancı sınırından ötürü ligde iyi süre alıp takımın başarısında aslında önemli bir rol oynama e, ihtimali olacağını düşünüyorum. Sıla'ya da başarılar diliyorum bu sezonki serüveninde. Üçüncü transfer Anti Vasilantonaki, e, Yunan smaçör, yirmi altı yaşında. E, bir süredir Galatasaray'da forma giyiyordu. Hücum gücü yüksek bir oyuncu ama e, zaman zaman servis karşılamada problem yaşa- yaşayabiliyor. Servis karşılamada problem yaşadığında da bunu oyununun tamamına yansıtma ihtimali olan bir oyuncu. Geçen sezon bir dönem kadro e, değişikliklerinden ötürü Galatasaray'da pasör çaprazı oynadı ligin sonuna doğru. Ben aslında bu rolü ona çok yakıştırdım. E, ama göreceğiz Türk Hava Yolları'nda pasör çaprazı olarak denenecek mi? Cevap bence evet. E, onun da birazcık daha burada hücum gücünü daha dominant yansıtabilmesini umuyorum. Bir sonraki transferimiz Neriman Özsoy. Türk smaçör, otuz dört yaşında. Japonya'da Denso'da forma giyiyordu. Milli takımda bir süredir izleyemediğimiz bir oyuncu. Ama Neriman çok tecrübeli ve çok yetenekli Türk smaçörlerden bir tanesi. Uzun süredir Türkiye kadar rekabeti yüksek ve fiziksel bir ligde oynamamış olsa da çok akıllı hücum yapabilen, az hatalı oynayan, takımı stabilize edip güven verme konusunda çok önemli bir rol oynama ihtimali olan bir oyuncu. Ona da Sultanlar Ligi'ne dönüşünde başarılar diliyorum.
Sonraki transferimiz Julia Bergman, Brezilyalı smaçör, yirmi iki yaşında. En son Amerikan Kolej Ligi'nde Georgia Tech forması giyiyordu. Oradaki kariyerini tamamladı. Çok yetenekli ve potansiyeli yüksek bir oyuncu ama profesyonel kulüp voleybolunda ilk defa rekabetçi bir ligde performans gösteriyor olacak. Dolayısıyla lige uyum sağlayıp ritmini bulup gelişim göstermesi gerekiyor. Ama bunu yapabilirse Türk Hava Yolları için önemli bir silah, özellikle skor tarafında önemli bir silah haline gelebilir. Bir sonraki transferimiz Kübra Akman, Türk orta oyuncu, yirmi sekiz yaşında Kübra. Bir süredir Vakıfbank'ta forma giyiyordu. Vakıfbank'ta özellikle lig maçlarında önemli bir silahtı. Çünkü yabancı sınırından dolayı Ogbogu oynayamadığı zaman onu aratmaması gerekiyordu ve aratmayan bir performans da sergiliyordu. Türk Hava Yolları için önemli ve yüksek bir profil aslında Kübra Akman. Dolayısıyla onlar için çok faydalı bir transfer olma ihtimali var. Onun da performansının bu sene yüksek olmasını umuyorum. Bir sonraki transferimiz Diana Duarte, Brezilyalı orta oyuncu, yirmi üç yaşında, genç bir orta oyuncu. En son Brezilya'da, Brezilya Ligi'nde forma giyiyordu. Pasörün hem ön önünden hem arkasından hücum yapabilen genç bir orta oyuncu. Şimdi bir orta oyuncu için tabii ki lige uyumlanmak, ligdeki hücumcuları tanımak blok içerisinde çok önemli. Dolayısıyla bu süreci hızlı tanım, e, tamamlayıp aslında yüksek performans göstermesi gerekiyor. E, ona da Sultanlar Ligi'nde başarılar diliyoruz. Bir sonraki transferimiz Merve İkbal Albayrak, Türk orta oyuncu, otuz bir yaşında. Nilüfer Belediye'den geldi, o da Sıla gibi. Ee, yine hem pasörün önünden hem arkasından hücum yapabilen, özellikle Sıla'yla aynı takımda oynamış olmanın avantajını kullanabilirse ligde önemli bir katkı vereceğini düşündüğüm bir oyuncu. Son transfer Derya Güç, e, Türk smaçör, yirmi beş yaşında. En son İstanbul Büyükşehir Belediye'de forma giymiş e, bir oyuncu. Üst düzey takımlarda tecrübesi yok ama süre alması durumunda kendisini geliştirip katkı vermesini umuyorum onun da. T Y'de kalmaya devam edecek olan oyuncular Kira Van Rijk, Şeyma Ercan, Dicle Nurbabat, Melis Yılmaz ve Buse Kayacan. Şimdi fikstüre baktığımızda ilk beş maçta Eczacıbaşı, Kuzeyboru, Karayolları, Beşiktaş ve Galatasaray'la oynuyor olacaklar. İlk maçta Eczacıbaşı karşısında bence avantajları var. Ee, takımda çok fazla milli oyuncu olmamasından ötürü. Ve bu avantajı iyi kullanırlarsa e, Ve kaynaşma sürecini tamamlayıp hazır olarak başlayabilirlerse bu ilk maçta çok avantajlı olacaklarını düşünüyorum. E, tabii Vakıfbank ve Fener maçları birazcık daha fikstürlerinde daha erken olsaydı daha da avantajlı olurlardı. Ama yine de bütün sezon çok ciddi tehlike yaratacak bir takım olduğunu düşünüyorum ben Türk Hava Yolları'nın. Onlara da yeni e, yapılanmalarında başarılar diliyorum.